Mehmetçik. Mehmet abi bu Mehmetçik ismi askerlere senden mi geliyor? Sen adın Mehmet ya.
He.
Senden mi geliyor? Sen mi koydun onları ona?
Evet.
Mehmet'in yanına sen bir çik koydun.
He. Mehmetçik oldum.
Me <laughs> Helalin var Mehmet abi senin.
Evet. <laughs>
Nasıl aklın geldi de koydun ona ya sen ya? He?
Anlayış var ha.
Senin anlayış var.
Hepsi var. Hepsi bir arada.
Mehmet koydun.
Sen merhaba.
Merhaba Mehmet abi. Çağlayan'ın yanındasın ya, Çağlayan'ın.
He, Çağlayan'dan yalnız bırakmıyorum.
Aslanım Çağlayan'ım, hayırlı işler, bol kazançlar kardeşim.
Amin abicim, Allah razı olsun. Ben vallahi Mehmet abi senden duyuyorum ha.
Niye?
Mehmetçiğin ismini senin koyduğuna.
Yakışır.
Seni Mehmet abi tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Hem en yükseğinden.
Sağ ol. Sağ ol.
Peki Mehmet abi sen gözün birini açıyorsun birini kapatıyorsun.
Olması gerekiyor.
Evet bence de. Nasıl başarıyorsun bunu ya?
Onun manasını biliyor musun?
Ne onun manası Mehmet abi?
Şöyle. Mehmetçiğin manasını biliyor musun?
Ne manası?
Hayır sen biliyor musun diye soruyorum ben.
Asker demek.
Ha. Bravo. Evet, evet.
Asker.
Ha.
Mehmet abicim sen bu gözün birini açıyorsun birini kapatıyorsun. Birini uyutamıyorsun nasıl?
Birini uyu diyorum.
He?
Birini uyu diyorum.
He.
Birine biri görev yapıyor.
Kola, kolaçan ediyor.
Evet.
Ondan sonra bir birini uyutuyorsun.
He?
E o zaman sen normal uyumuyorsun.
Yok uyumuyorum.
Ha. Ayakta böyle birini uyutuyorsun. Ondan sonra öbür günü uyutuyorsun. Öyle mi Mehmet abi?
Evet, evet. İkisini de idare ediyorum yani.
<laughs> Mehmet abi senin dediğin mesele ya.
Süleyman hoş geldin, merhaba.
Bak.
Sağ olasın.
Bak.
Teşekkürler.
Süleyman abi boş geçmiyorsun ha. Şey, Mehmet abi ya.
Aa.
Hayatta.
Bak aptı zaptıyı kaybediyorum yani. Görüyor musun? Süleyman.
Allah.
Süleyman abi diyorum. Senin Me onu Mehmet diyor.
<laughs>
Ama Mehmet abinin oğlum işin içinde insan böyle kal geliyor böyle insana.
Aptı zaptıyı kaybediyorsun.
İsmini unutuyor insan. Abi uçması şey var.
Tamam. Mehmet abicim seni bu uyku konusunda ayrı bir şekilde tebrik ediyorum Mehmet abi sana.
Eyvallah, sağ ol.
Hem böyle en yükseğinden. Duble tebrik.
Mehmet abi Türkiye'nin yetiştirdiği ender yeteneklerden birisi. Türkiye'nin, Türkiye'nin.
Ender yetenek tabii ya. Doğru.
Alo.